Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başkalarının evlerindeyiz. Kızım öyle değil. Başkalarının evinde değiliz. Anne o zaman niye bu eve geldik? Arkadaşlar kardeşim bilmiyor. Yeni bir eve taşındık. Havuzlu. Havuzlu mu? Vallahi da nerede havuz? Yukarıda. Aa. Nasıl bir ev ya bu? Neyse göreceğiz. Ben de görmedim arkadaşlar. Odamı çok merak ediyorum. Evet, senin odanı bu sene çok güzel aldık ve biraz sade aldık. Yippi! Senin kızım seninkini bayağı sade. Vallahi anne. Vallahi. Bu arada sizin kıyafetlerinizi yerleştirdik biz. Ama doğru ben gördüm. Evet çok sade bu arada benim odam. Kardeşim biraz eğlenceli ama olsun yani benim şu kışlık. Bu arada burası bizim yazlık evimiz arkadaşlar. Yazlık evimiz, yoksa o diğer evimizde kalacağız. Arkadaşlar normalde kardeşimin bugün okulu var, benim yok. Çünkü hastalandım kaç gün kalkamadım. Bir beş arkadaşlar bu arada burada 5 gün kalacağız. 5 gün falan okula gidemeyeceğim. Ve günlük vlog çekeceğiz. Günlük vlogta da yarın geliyor arkadaşlar. Ve günlük vlogta ben biraz hasta olduğum için o sabahları hasta olduğum zamanları ne yaptığımı göreceksiniz. Evet arkadaşlar, heyecanlı bir şekilde hemen eve bence başlayalım. Başlayalım evet. Hadi aç kızım kapıyı. Bu arada kilitlemedik. Keşke kilitleseydik anne. Ay. Ve işte şimdi ben burayı anlatayım. Arkadaşlar burada şemsiyelerimiz var. Şurada lambamız var falan. Çekilin yavrum. Şurada cüzdanlarımız var. Bence cüzdanlarımızı şuraya koyalım. Aa, oha, çok şaşırdım. Şöyle kalsın. Aynen. Bir de kızımın kağıttan yaptığı şekiller. Güzel koksun diye şey çantam var burada. Ne arıyor anlamadım. Şu da sim. Her neyse bu peçete ne arıyor? Sen ne? Hemen bir şey olmaz işte. Evet arkadaşlar devam edelim. Şurada çiçeklerimiz falan var. Halı var şurada. Aynısından. Evet arkadaşlar. Mutfağa geçiyoruz. Şunu boş verin. Arkadaşlar burada kamera kim diyeceksiniz. Önümüzde şey var. Adı neydi ki? Anne Ahmet. Evet arkadaşlar Ahmet var.
Bir de şöyle yerleştirmiştik de bu böyle duracak. Sonra burada buzdolabımız var. Bakın altı boş. Şurada tabaklara yerleştirdik. Yemek yapmak için pişirmek. Bunu şey birkaçını şu tabakları değil de tabakları aldım. Şunları, şunu kendim evden getirdim. Şunların şunların ikisini şeyden aldık bir yerden. Şu bardağı evden getirdik. Şunu evden getirdik. Şu bu neydi? Ha bunu da evet evden getirdik. Kutu ne arıyor burada? Evet. Dağınık bir şekilde bu ne arıyor burada? Evet arkadaşlar, orada bebek eşyaları var. Kahve var. Şuraya koymayı unuttuğum şeyi koydum az önce. Sonra burada PCM, TCM var. Niye burası dağınık? Ben düzenlemiştim. Her neyse halı var işte. İşte. Burada arkadaşlar oturma odası var. Burada yatak dönüşüyor. Oturma odası var böyle. Burada değişik bir televizyon aldık. Tabağı böyle olsun dedik. Ekranı bayağı büyük. Sen küçük gelebilir ama. Burada yemek yeme alanımız var. Böyle sade biraz sanki fazla sade yani. Tuvaletimiz var. Tuvaletimiz her şeyden doludur. Her şeyden önemlidir. Bakın herkesten önemlidir. Tabii video daha önemli bu arada. Ama gene de önemli, ikinci en önemli şey. Burada biraz hastayım, bunun falan tıkanık. Böyle. Yalnız ben bunu başlatmadım. Niye bu böyle tam kafadan temizliyor? Ha, kafadan temizliyor. Duşumuz var burada. Ay, duş. Böyle arkadaşlar. Sonra burada havlularımız var böyle. Sonra şu gördüğünüz sabunlarımız var. Şampuan, çocuk şampuanı bu. Bu şey şampuanı. Ne şampuanı kızım? Saç kremleri anne. Genç için şampuan. Evet arkadaşlar, genç için. Şurada havlularımız var. Şurada yüklemek için vücudumuz şöyle bir şey var işte. Kurutma makinesi arkadaşlar. Çekil kızım buraya. Arkadaşlar şurada saç spreyi, tıraş köpüğü, el sabunu falan var. Şurada yıkamak için burada çiçek var, her zaman sakladığım gibi. Güzel kokusun diye bu var. Bakın eşyalarım var burada. Diş fırça falan, kızımın kremi falan var burada. Bu kadar arkadaşlar burası. Katımız böyle.
Şimdi arkadaşlar ikinci kata çıkıyoruz. Kızımın en... Anne, çok heyecanlıyım. Tamam, çok heyecanlıyız. Evet. Ha, o zaman ikinci kata çıkıyoruz. Evet, burada köpek alanımız var. Evet arkadaşlar, köpek anlat. Anlatması bir burada yemek yemleri falan var. Şunu evden getirdik diyemem. Hepsini yeni aldık. Burada havuzumuz. Oho! Abla bunlarla sen çalış yapacağız. Günlük vlog da. Arkadaşlar burada duş alma yerimiz var. Şöyle. Evet arkadaşlar, öyle duş alma yeri yaptık. Şurada içecek alanımız var burada. Oturağımız var burada. Ay, güneşlenme alanımız. Bu kadar yani. Şurada çocuklar oynuyorlar. Kızım ıslatma bizi. <laughs> Videodayız bak, ıslatma. Bu kadar arkadaşlar. Bu da benim bir dakika. Bu da benim böyle makyaj masam var. Burada yüzüğüm var falan. Burada güzel koku. Saatimiz, buhar. Şuradan mektup suluğum falan koydum. Çantalarımızı şuraya koyduk. Kıyafetlerimizi yani eski şeyden aldık. Kızım senin odan. Sen anlatacaksın. İlk siz girin. Ben sonra gireceğim. Tamam. Hani <laughs> çok heyecanlıyım. Neyse. Çok şımardım ya. Hadi o zaman giriyoruz biz. Biraz bir kısım geldi bize arkadaşlar. Evet. Geliyorum anne. Gel kızım. Havuzdan güzel. Anne çekil. Ay bu ne ya? Bu ne? Kızım lambayı buraya koyduk. Abo. Abo. Valla de. Abo bu yatak şaka mı? Abo bu ne? Abo. Abo. Bunun tatlılığı şaka mı? Kardeşim mi dedin? Evet anne. Evet arkadaşlar. Şimdi bebeğin odasına geçiyoruz. Burada bebeğin odası. Tabii kendisi anlatamayacak. Anne su vermiştim içsin diye oraya bırakmışım. Her neyse.
Burada küpük şeyi var, gene evden getirdik. Şöyle çok güzel bir şey aldık. Bunu bir yer oynuyor. Böyle yumuşak bir şey alacağız. Orada falan oynayacak tek başına. Sonra yatağı var böyle. Bakım aletleri, sütü falan buraya koyuyoruz. Teşekkürler. Şöyle ürünleri böyle yerleştirdik. Neyse kızım odasına geçelim. Evet arkadaşlar, bura en büyük oda benim olabilir. Hatta annemin ikinci en büyük oda benim. Burada gördüğünüz gibi kıyafetlerim var eski. Şunu evden getirmedik, yeni aldık. Aynısından aldık. Şu yatak çok sade. Bakarsanız elmasım var burada. Uzay şeyim. Lambayı da evden getirdik. Şunları da evden getirdik. Arkadaşlar çok kötü bir haberim var. Ay bu ne alaka ya? Defterler kalemim yok benim. Hani size bir ara makyaj yapma videosu çekeceğimi söz verdim. Bilin bakayım bana ne oldu. Hatta makyajlarım azaldı. Sonracığıma birkaç makyajla alerjim çıktı. Çok duygulanıyorum. Çok duygulanıyorum. Kaç tane makyajlarım alerjim çıktı. O yüzden çok üzgünüm. Size söz verdiğim o videoyu çekemiyorum. Fazla mı abarttık? Ama ben size söz verdim. Oh. Uf, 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 uf. Keşke çıkmasaydı değil mi arkadaşlar? Çok kötü bir olay. Kalbim kıyırdı. Bunu duyar duymaz. Hem de duyar duymaz. Kalbim yerinden çıktı. Yok kızım abartma, kalbin yerinden çıkmış. Makyaj ayrıca da sağlıksız bir şey. Küçük yaşta makyaj yapıyorsun. Aynen. Ay, aynen abla. Ayrıca da ben makyajını vermiyorum. İyi ki de olmuş. Canıma da değilsin. Hı. Neyse kızım devam et. İşte duygulu bir sondan sonra. Neyse. Neyse. Bir de çantam var. Çok sıkıcı okul çantam. Sıkıcı mı? Sıkıcı mı? <laughs> Anne okul için sıkıcı dedim.
Kızım ben ona kaç lira verdim haberin var mı? Kaç lira verdim anne? Bayağı para vermişim, sen de sıkıcı diyorsun ya, aşk olsun. Vallahi abla aşk olsun sana da. Yani ben olsam onu bir yıl kullanırım. Yok kızım sen kullanmazsın ki, sen dışarı sevmezsin. Çok çirkin aslında ya. Yalan yok yani. Neyse neyse neyse. Çantam var. Çalışma masam çok güzel bir şekilde durmuyor. Şurada eski şeyim var böyle. Bakın böyle yeni bir şey aldık. Vardı aslında, ben de böyle yer yaptım. Şöyle perdeyi kapatıyorum bazen arkadaşlar. Şöyle perdeli. Şöyle tabletimi, suluğumu falan buraya koymuşum. Ama suluğumun yeri farklı. Şurası olsun. Falan şeylerini falan koydum. Çok güzel bir şekilde. Şöyle açık kapanıyor. Ben bunları akşamleyin kapatıyorum şöyle. Uyuduğumu görmesinler diyor. Burada gözlüğüm var. Her neyse bu kadardı. Burada şurada kıyafetlerim falan var. Çok güzeldi ama. Her neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar şurada hatta havuzda yapalım kapanışımızı. Evet. Evet. Evet arkadaşlar böylelikle çok güzel bir ev aldık. Çok beğendik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu evi yaparken gerçekten işleri bayağı yaptık ve size haber vermediğimiz için, taşındığımızda haberiniz olmadığı için çok çok ama çok özür dileriz. Ama böylelikle güzel bir evimiz oldu. Çok sevdik ailece. Söz veriyorum bunun şeyi gelecek. Günlük vlog gelecek yarın. İzlemeyi unutmayın. Biz sizi çok seviyoruz. Evet arkadaşlar bayılıyoruz sizi. Evet çok seviyoruz arkadaşlar sizi. Görüşürüz.